Selam, herkese merhabalar. Ben Melek. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar, çalıştığım için çok fırsatım olmuyor video çekmeye. Soran takipçilerim var. O yüzden söyleyeyim. Fırsat buldukça video çekiyorum. Umarım sizler de bana destek olursunuz. Takiplerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Evdeydim bugün arkadaşlar. Bugün izinliydim. Dedim ki bir hemen banyomu sileyim. Dediğim gibi çok fazla fırsat bulamıyorum. Fırsat bulduğum zaman da çok yorgun oluyorum. O yüzden de <laughs> çok sık sık video atamıyorum. İnşallah bir düzene girerim ve sık sık video paylaşırım. Sizler de bana destek olursunuz. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Banyom çok küçük arkadaşlar. O yüzden çok fazla uğraşmadım açıkçası.
Hey Michael, Claire'in çantasını gördün mü?
Oğlumu gördün mü?
Çantasını gördün mü?
Ne dedin?
Valizi. Buraya getirilmemiş. Ona ne olduğunu bilen
Aa, bütün bilmiyorum ben. Wolf'a
Anlıyorum. Ama görmedim.
10 yaşındayken babanın sözünü dinlerdin.
Wolf ilginizi çekiyor mu?
Oğlumu bulmam lazım. Wolf gelirse ben dönene kadar burada kalmasını söyle, tamam mı? Wolf!
Bundan nefret ediyor sanki.
Wolf!
Hayır, nefret ediyor.
Wolf! Wolf!
Aha, çok güzel. Yeşileceğimiz koridorda çok güzel durur. 3 aylık bir aile.
O kadar da değil. Heyecanlı.
Heyecanlı olduğunu biliyorum Michael ama buna paramız yetmez.
Bak, bebeğimiz bu beşiğin içinde olacak. Yapma. Mutlu bir çocuk. Hı? Andy ile konuştum. İnşallah. Onu götüremem.
Ne
Hayır, bak. Sosyal çalışma tartışmıyor. Sadece oradayken nasıl tartışmıyor? Şekilde iki çocuğun olmadı. Burada olduğunu söyledi. Sosyal yardım kurumuna gittiği kadar sen...
Aman.
Aylardır çalışmıyor.
Rüzgar işte kışı yavaşlıyor. Para
Ama söyleyebilirim. İhtiyacı olan her şeyi vereceğim.
Babası hariç. O benim de ciddi. Evet, böyle şeylere karşı yasalar var.
Değilim Michael. Ben annesiyim ve düzenli değilim.
Sen bana çocukluğunu
Nerede yaptığından fiyatlandığında farklı adanın önemli indirmeye çalıştığım bir bilgi. Ama tamamlanmadı. Şimdi biraz farklı.
Balık gerçek mi?
Ama kağıtları böyle koymuşlar. Bunların adanın konumunu göstermediğini anladım. Sanırım bu adadaki villa. Bizzat burası. Elimde koleksiyon göre bir sigara koyuyor. Aa, Petra pek öyle kedi değil, bilmiyorum. Tamam.
Öyle söyleme dostum. Bak bizim biraz iyimserliğe ihtiyacımız var, tamam mı? Ve bir şey yapmamız gerekiyor. Kabul et. Gelen yok. Plajdan çıkardığımız koltuklar yüzüyorlar.
Ben Krem.
Yok.
Krem günlüğü. Günlüğü bu yan cepte tutuyor. Biliyorum, onu koyarken görmüştüm. Biri almış.
Biz ne arıyorduk?
Bunları farklı kümelere ayır ki sayın
Cezalandırılıyor muyum?
Babanla çalışmanın ceza olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır evlat.
Tamam yeter. Aslında okumadım değil mi? Yapıyorum. Ben yardım etmeyi düşünüyorum. Belki sorumdaki gelirse bana yardım eder misin?
Hemen!
Bu çok güzel.
Ha, teşekkür ederim. Oldu. Haftaya 2 yaparız.
Öyle mi? Bilmiyorum olduğunu bilmiyorum.
Evet. Evet. Amsterdam tatilinde.
Hizmet okula gidiyor. Kazayı oradan öğrendim. Beni aramadı.
Evet. O da sonuncu
Kadar
Neden yapıyorum?
Herhangi bir
Çok hasta.
Bence eşyalarını saklamak zorunda. Odanı
Brian. Duydun mu Brian'ı?
Herkese hayırlı Ramazanlar bu arada arkadaşlar. İnşallah orucunuz güzel geçiyordur. Açıkçası benim çok zor geçiyor. Çalıştığımız için biraz ağır geçiyor. Hava çok güzel arkadaşlar ama tam gezmelik diyebilirim ama ben çıkmadım, çıkamıyorum çünkü çok yoruluyorum. Eve girdiğim zaman da evden çıkmak istemiyorum açıkçası. Banyomu bitirdim arkadaşlar. Şimdi hemen tozları alacağım. Ondan sonra da akşam yemeğini hazırlayacağım.
Olması gereken bir şey. İzninizle. Burada seni
Kendime çiçek aldım arkadaşlar. Çiçekleri çok seviyorum. O yüzden de camın önüne koydum. Hava da çok güzeldi. Birazdan çekeceğim size. Siz de görün. Gerçekten o kadar güzel bir hava vardı ki. Bir ara dedim ki çıkıp gezsem mi acaba? Sonra dedim ki hiç boşuna çıkma, zaten yorgunsun. Yorgunluğunu alsan daha iyi olur. Çiçeklere aşığım diyebilirim arkadaşlar. O kadar çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi sizce de?
Biraz geri çekilsin, tamam mı?
Göründüğü gibi arkadaşlar havanın güzelliği zaten belli oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel hava. Ben yaz insanıyım, kış insanı değilim maalesef. Kışı sevmiyorum. Yani tabii ki de kış da olmalı ama ben kış insanı değilim, yaz insanıyım. Çok seviyorum. O yüzden şu an bugün yazın habercisi gibi. Şöyle güneşin güzelliğine bakar mısınız? Sizden ricam arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, bir de bana destek olursanız çok sevinirim. Beni takip edip bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.